Merhabalar. Bu videoda Excel'de hazırladığımız bir belgenin sadece seçtiğimiz belirli bir kısmını nasıl yazdıracağımızı göstereceğiz. Bunun iki yolu var. Birisi, nereyi yazdırmak istiyorsak orayı seçiyoruz. Dosyadan yazdır diyoruz. Etkin sayfayı yazdır yerine seçimi yazdır diyoruz ve sadece oranın yazdırıldığını görüyoruz. Bunu yalnız her seferinde ayarlamanız gerekir. <clears throat> Her yazdırmak istediğinizde nereyi yazdıracaksak orayı ayarlamamız gerekir. Bunun yerine şunu tekrar eski haline çevirmeyi unutmayın. Bunun yerine yine belirli bir alanı seçtikten sonra sayfa düzeni sekmesindeki yazdırma alanından yazdırma alanını belirle seçeneğini tıklıyorum. Şu an burayı yazdırma alanı olarak ayarladı. Baskı ön izlemeye tıklarsam sadece o alanın yazdırıldığını, başka bir sayfanın olmadığını görebiliyorum. Aynı şeyi şuradan da görebilirim. Bakın geri kalanı yok. Sadece şurasının yazdıracak. Bu farklı farklı birkaç yerden seçeceğiniz birkaç alanda olabilir. Yazdırma alanına ekle dersem örneğin şurayı da ve şurayı da ekleyeyim hadi. Şimdi baskı ön izleme yaptığımda bakın eklediğim her alanı ayrı ayrı sayfalarda görebiliyorum. O yüzden bu yöntem daha çok tercih ettiğimiz bir yöntemdir. Buradan yazdırma alanlarını temizle diyebilirim. Aynı seçenekleri şuradaki seçenekler düğmesinden de görebiliyorum. Hatta bu sekmedeki her şey burada var. Kenar boşlukları, üst bilgi, alt bilgi. Daha önceki videolarda anlatmıştık hepsini. Ve çalışma alanı, çalışma sayfası pardon, seçenekleri var. Burada üstte yinelenecek satırları daha önceki videolarda seçmiştim. Her sayfada yazdırsın diye, o yüzden var. Bunların hepsini zaten daha önceki videolarda kullandık. Aynı şeyler buradan da yapılabilir. Yazdırma alanı seçeneği de burada zaten. Tıkladığımızda nereyi istiyorsak orayı seçiyoruz. Haliyle buraya eklenmiş oluyor. Birden fazla alan ekleyecekseniz tabii ki araya noktalı virgül koyup başka bir alanı da buraya eklemeniz mümkündür.
Yine ön izleme yaparsak iki ayrı sayfada seçtiğimiz iki alanı ayrı ayrı yazdırdığını görebiliyoruz. Bakın az önceki ön izlemeden farklı olarak başlıkları yazdır kısmından o ilk iki sütunu çıkardığım için, ilk iki satırı pardon, şu an ikinci sayfada onlar gözükmüyor. Bu da böyle. Tekrar temizle dersem yazdırma alanları temizlenmiş oldu.